Hazreti Muhammed neyi okudu? Cibril niçin sıktı? Evet. Nedir Cebrail isimli meleğin sıkmasının manası? Dindeki birçok izahının mecazi yani benzetme yollu yapılmış olduğunu bundan önceki kitap ve kasetlerimizde anlatmıştık. Şimdi sıkma olayının gene mecaz yollu anlatımına bir örnek verelim ve sonra da buradaki olaya dönelim. Resulullah aleyhisselam kabre konan kişinin haliyle ilgili olarak şöyle buyurur. Kabir öylesine sıktı ki neredeyse kaburgaları biri birine geçecekti. Feryadı ta arşa kadar yükseldi de insan bunu işitmedi. Burada bahsi geçen sıkma anladığımız fiziksel manada bir sıkma olmayıp, toprağın maddi olarak o kişinin üzerine yıkılıp sıkması olmayıp, çok daha farklı bir olaydır ki bu olayın bırakın o günleri bir yana, bugün dahi izahı son derece güçtür. Ancak ne var ki Allah'ın takdiri ve kolaylaştırmasıyla elimizden geldiğince izaha çalışacağız. Çünkü bizim varoluş görevimiz de bugüne kadar dinde izah edilmemiş hususları olabildiğince anlaşılır hale getirmektir. İnsan ve Sırları isimli kitabımızda detaylı bir şekilde izah ettiğimiz üzere insan beyni dinde melek diye tanımlanan ve nur yapılı olarak tarif edilen son derece yüksek frekanslı ışınsal varlıklar tarafından belli bir programlamaya tabi tutularak Allah'ın isimlerinin çeşitli formüller şeklinde açığa çıkmasını sağlar. Bizler genetik yoldan bize ulaşan tüm verilerin kozmik yoldan oluşturulan kapasitedeki anlamlar ölçüsünde ortaya çıkışıyla elde ettiğimiz zihinsel yetenek ile yaşarız. Beyin hücrelerimizin her biri belirli anlamlar ihtiva eden belirli frekanslarla programlanarak yeni düşünsel anlamlara sahip olur. Ya da genetik yoldan gelen verilerin ortaya çıkmasına yol verir. Esasen bizden ortaya çıkan ya da çıkmayıp zihnimizde kalan her düşünce, gerçekte Allah isimleriyle işaret edilen ve kavramların beynimizdeki bir terkibidir. Ve bu terkip, az önce de bahsettiğim üzere genetik artı kozmik etkiler yani meleki tesirler sonucunda oluşur. İnsan ismiyle tanımlanan varlıklar tümüyle birer isimler terkibi olduğu gibi varlığını algılayabildiğimiz ya da algılayamadığımız tüm varlıklar ve elbette ki melekler dahi birer esma terkipleridirler.
İş bu sebeple bir esma terkibi olan ve varlığındaki ağırlıklı isimlerin anlamları dolayısıyla da seçilmiş kişilerin beyinlerinde gerekli programlamayı yaparak onları okuyamamaktan kurtarıp okur hale getiren Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed'i sıktı. Yani Hazreti Muhammed aleyhisselamın beynine Alim, Basir, Hakim, Fettah, Muhyi gibi bir kısım isimlerin frekansından impulslar göndererek bu yolda açılım oluşturdu. Esasen bu Rabbani isimlerin frekansı herkes gibi doğuştan onun yapısında da mevcuttu. Ancak yapısını oluşturan terkip içindeki oranı nebilik kemalatını ortaya koymak için yeterli değildi. Cebrail'in müdahalesi ile bu isimlerin beyindeki oranı, son nebinin açıklaması gerekli olan kemalata yeterli kapasiteye dönüştürülüyordu. Bu etki sonucu beyinde meydana gelen yüksek faaliyet ise kişi tarafından ancak sıkmak diye tanımlanabilirdi. İşte bu sıkma, yani beyne gönderilen impuls sonucu oluşturulan yeni açılımlar neticesinde Hazreti Muhammed okumaya başladı. İşte bu duruma işaret eden ayetler. Oku. Rabbinin ismiyle işaret edilen manalar özünde olarak halk oldun ki pıhtılanmış kandan insan meydana getirmiştir. Oku, Rabbin ekremdir ki o yüzden kalemle bildirmiştir, insana bilmediklerini talim etmiştir. Burada hemen akla şu soru geliyor. Kalem nedir? Okumak, yazıp çizme ile alakalı olmadığına göre yazan kalem acaba neydi? Meşhur müfessir Fahreddin Razi, kalem akıldır der. Bu konuda şu işareti Resulullah meşhurdur. Haberiniz olsun ki Allah ilk halk ettiğinde kalemi halk etti de ona yaz dedi. Ya Rab ne yazayım diye sordu. Kaderi yaz dedi. İşte o saatte kalem olmuş ve ebeden olacak her şeyi yazdı. Burada bahsedilen kalem tasavvufta tahkike ermişlere göre insanı kamildir. Bu insanı kamilin aklına aklı evvel, ruhuna da ruhu Muhammedi derler. Hakikati Muhammedi ismiyle işaret edilen dahi budur. Diğer taraftan şu ayeti hatırlayalım. De ki Allah'ın bize yazdığından başkası asla bize erişmeyecektir. Tevbe suresi elli bir. Yazan kalemdir. Fakat Allah kendine izafe etmektedir. Çünkü kalem onun varlığıyla kaim ve daimdir. Tıpkı sen atmadın, atan Allah'tı ayetinde olduğu gibi, işte tasavvufta mahiyet sırrı denen hususu bu gibi ayetler tanımlamaktadır.
Çağdaş tanımlama ile evrende var olmuş ve olacak her şeyi meydana getiren kaleme günümüzde bir kısım çevrelerce kozmik bilinç denilmektedir. Yani ismi sıfatının mahzarı olan salt şuur. İşte bu talim etti. Sonra Adem'e esmanın programlanışı, esma bileşiminin açığa çıkışıyla yoktan var edilene, bütün esmayı, Esmaül Hüsna'nın anlamını açığa çıkarmayı ve kavramayı talim etti, programladı. Bakara Suresi otuz bir. Adem'e isimlerin tümünün talim edilmesinden murat, hiç şüphesiz ki Adem'in Allah'ın isimlerinin mahzarı olarak ortaya çıkışıdır. Ancak ne var ki bütün isimler insanın yapısında bir terkip halindedir. Kimi isimlerin manaları dahi güçlü ve kimi isimlerin manaları daha zayıf olarak işte bu isimlerin manalarının kişinin yapısında mevcut olmasına yukarıdaki ayette Bismi Rabbik ifadesiyle işaret edilmiştir.